Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi efsane bir içeriğimiz var. Arkadaşlar karşınızda Instagram'a da oylama yaptık. Ezreal desteği istediğinizi artık anladım. Çünkü YouTube yorumlarda da çok fazla Ezreal destek gelsin, Ezreal destek gelsin, nasıl bunu yapmazsın gibi sorularla karşılaştım. Ama günün sonunda yapmaya karar verdik. Bu arada yarın da on dokuz sıfır sıfırda arkadaşlar, yani salı akşamı on dokuz sıfır sıfırda düşük elo analizimiz sizlerle oluyor. on dokuz sıfır sıfıra alarmları kurmayı unutmayın. Ve Ezreal desteğimiz geliyor. Şimdi arkadaşlar seçim yasaklama ekranını sizlere yansıtmadım bu maçta. Çünkü Ezreal desteği analiz etmek istediğimiz için seçim yasaklama bizi ilgilendirmiyor. Seçim yasaklamanın bizi ilgilendiği yeri söyleyeyim sizlere. Ezreal son tercih alınıyor. Son tercih alınmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bir. Renata'ya karşı oynuyor olması. iki. Karşıda net bir savaş başlangıcı olmayışı. Bu inanılmaz değerli bir durum. Çünkü zaten Renata'ya karşı biliyorsunuz ki menzilli şampiyonlar, mesela Neeko çok fazla kullanılıyordu. Hatta kullanılmaya da devam ediyor. Yani Renata'ya karşı menzilli şampiyon, mesela Karma en büyük kontralarından yine bir tanesi. Bunlar kullanıldığı için Ezreal neden kullanılmasın? Bir de zaten Doran kılıcı başlangıcı yaptıkları için destek eşyası yerine, o yüzden rahatlıkla koridorda baskı kurabiliyorlar. He, şu an Doran kılıcı baş, başlangıcı biraz zor. Destek eşyası sizin için daha iyi. Ama sadece Doran kılıcı mı? Hayır değil. Gördüğünüz gibi gayet dövebiliyor birinci seviyede. Tutuşturu direkt olarak atıyor. Bunun da sebebi Ashe oynarken de, Varus destek oynarken de, Kalista destek oynanırken de tutuştur direkt olarak atılıyor. Bunun sebebi koridoru kazanmak. Gördüğünüz gibi iki tane menzilli öyle güzel dövüyorlar ki rakiplerini. Maalesef rakibin yapabileceği hiçbir şey yok. Aşağıda gelen bilgiyle beraber de iki bin on üç yılından itibaren Ezreal destek hiç tercih edilmemiş. O zamandan bu zamana gerçekten çok uzun bir süre. Kardeşim eyvallah, canımsın ciğerimsin ama bir beğenini alırım be. Şu an tamamen istediklerini alan bir T bir, e, rakibi koridordan tamamen dışarıya ittiler ve böylelikle rakip takımın yapabileceği hiçbir şey yok. Ama tabii ki kimin var? Lee Sin'in var. Lee Sin buraya baskına geliyor. Kalista sıçrasını kullanıp yavaşlatıyor. Lee Sin de sıçrasını attı. Yalnız yan tarafta Keria orada Kalista'yı öldürmeyi başarıyor. Koridor biraz kötü. Yalnız burada Renata da ölürse biraz sıkıntı olabilir derken Lee Sin orada yavaşlatıp Q'larının önüne geçip skoru almasını engelledi. Koridor şöyle bakıyorum nasıl? Koridor bu arada mavi takım için kötü sanki ve bu aslında T bir için tabii ki ölmeleri kötü ama günün sonunda koridor kötü olduğu için sanki Fox için de biraz kötü olmuş gibi duruyor. Şimdi T bir tarafı bunu kesinlikle bence biliyor olması lazım. Öncelikle asıl problem şurada. Rell üst koridordan alt koridora rotasyon yaptığı için o sırada Lee Sin baskın attığı için de Bakın şu an Rell daha yine alt koridor ormanına iniyor. Böyle olduğu için Lee Sin buradaki aldığı skorlardan dolayı haritada hiçbir şey kaybetmiyor. Yani normalde Rell bunlar yaşanırken rakibin üst ormanına gitse şu an var ama gidemiyor. Çünkü niye? Kendisi de alt ormanda. O yüzden Lee Sin neredeyse hiçbir şey kaybetmeden bu skorları cebine indiriyor. O nereden bir alt koridora baskın denemesi ama maalesef buradan bir şey çıkmıyor. Rakip T bir'e göre daha dikkatli oynuyor. Bu arada T bir alt koridoru koridoru kazanmaya kesinlikle devam edecek. En büyük sebebi ise skorlar Lee Sin'de kaldı. Lee Sin'in olduğu her yerde kazanan artık Fox. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Hatta Rell üste dönüş yapmamış şu an. Lee Sin de bu yüzden zaten üzerine üzerine oynuyor. Eşya farkı da olacaktır üste dönse bile. Ee, burada ufak bir savaş var ama tabii ki buranın yine kazananı Fox. Minyon sayısı farkı da hem koridorda kalan minyon dalgası biraz kötüydü. Bunu zaten göstermiştik. Bunun üzerine bir de böyle bir şey olunca gerçekten bayağı bir minyon farkı açılmış durumda. İki skor Lee Sin almasına rağmen. Bir de almasalar skor gerçekten plakasından tut her şeyine büyük problem yaratacaklardı. Bir de Ezreal plaka konusunda da acayip iyi bir şampiyon. Neden? Çünkü W yeteneği var. W yeteneği sayesinde acayip güzel kuleye vurabiliyor normalde. Şu an kuleye vuramıyorlar tabii ki. Orası ayrı. Lee Sin buraya resmen çadır kurdu. Burası bambaşka bir seviye. Ama o e, Ezreal'ın W'sundan kaynaklı gerçekten güzel şeyler olabiliyor. Tabii ki bunların hepsi olurken Lee Sin genelde kendi yerini belli ettiği için de Zeus üst koridorda biraz daha rahat bir oyun izliyor. Çünkü niye? Rakip ormancının yerini neredeyse her zaman biliyorlar. Adam hep alt koridorda. Orta koridorda bir Karma Orianna kapışması. Bu arada Karma'nın da orta koridordaki gücü. Normalde orta koridorda da e, T bir üstünlük sağlasa daha iyi olacaktır. Ama Faker dayak yiyor şu an. Karma çünkü erken oyunda gerçekten çok güçlü bir şampiyon. Normalde neden orta koridoru T bir ittirse iyi olacak diyorum. Normalde planlanan şey T bir alt koridorunun alt koridoru sürekli ittiriyor olması. Orta koridordan da bir ittirme gücü aldıklarında bu gerçekten çok büyük bir güce sebep olacaktı. Çünkü orta koridordan alt koridora sürekli rotasyon yapabilen bir orta koridor olacaktı. Bu da T bir için harika olurdu. Ama böyle bir şeye sahip değiller maalesef. Dediğim gibi üst koridorda da Zeus istediği bir eşleşme oynuyor zaten. Hani bu eşleşmeyi sabaha kadar oynar büyük bir ihtimalle.
Evet, bu W yeteneğinden kaynaklı hasarı şu an göreceksiniz. Zaten ufak ufak hasarlar gelmeye başladı kuleye. Her Ezreal W'su geldiğinde şöyle gidip hasarını vuruyor. Rakip takım savaş başlatamıyor. Niye? Zaten Renata'ya karşı bu tarz dürtme şampiyonlarının alınışının en büyük sebebi zaten tam anlamıyla bu. Kalista da Q yeteneğini fulllemiş zaten. Q yeteneğini fulllediği zaman Kalista minyon dalgasını daha kolay kontrol ediyor. Hatta Q yeteneği fullleyen Kalista'ların tekli derecelideki galibiyet oranları daha yüksek. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Oo, yalnız üst koridorda bir bir v bir var. K'Sante neredeyse Zeus'u öldürecek. Zeus'tan harika bir sıçra geldi orada. Ama hayaletiyle yavaş yavaş oynayacak. Ultisi bitti Zeus'un ve burada Clear Zeus'u Zeus'un istediği eşleşmede birebir de öldürmeyi başarıyor. Harika bir oyun. Yani burada Zeus'u birebir de bu eşleşmede kesen kaç kişi var desen derken burada Wheeler Varus'u yani Gumayushi'yi rakibin içine atıyor ve skoru aldırmayı başarıyor. Harika bir oyun. Yani T bir alt koridoru bugün ormancıdan çekti. Hatta hani genel olarak ormancı farkı var şu an. Rell oyunda hiçbir şekilde etki edemedi. Onu söyleyelim. Yani Lee Sin'den genelde erken oyunu domine etmesini bekleriz biz. Ee, ve bunu da hakkıyla bence yaptı. Closer'a kullanılan bir ulti var ama Closer'ı burada öldürebileceklerini çok sanmıyorum. Bana sorsanız sıçra bile kullanmasa Mantra W ile oradan her türlü çıkardı gibi geliyor bana. Çünkü Mantra W ile çok fazla can dolduruyor zaten. Burada üst koridordaki bir ve biri göreceğiz şimdi. Orada potunu da kullanıyor. Karışımını. Aslında burada Q'yu da kaçırmış ama sonrasında bu Q ile beraber burada Zeus çok güzel sıçra kullanıyor ama hani maalesef mümkün değil, oraya totemini de atıyor Clear. Güzel oyun gerçekten, sakin, sessiz. Burada da Lee Sin hiç şans vermiyor bak. Direkt olarak sıçrasını kullanıyor. Bu neden önemli biliyor musunuz? Siz herhangi bir yerde bir canlı rakip gördüğünüzde sıçra atıyor musunuz? Atıyorsunuz. O zaman böyle durumlarda da sıçra atacaksınız. Neden? Çünkü sen sıçrattığın zaman skor eğer garanti ise skor için sıçratmak her zaman worth'tür. O yüzden sıçra atacaksın. Sıçra atmadan da aman Q tuttursaydım atardım, rakibin sıçrasını aldık worth düşünmeyin. Rakibin sıçrasını gerekirse atamasın ama siz skoru alın. Çünkü öyle pozisyon bir daha denk gelmeyebilir. Yalnız Lee Sin'den bir baskın daha geliyor. Geliyor burada. Lee Sin'in ultisi yok yalnız, burada biraz sıkıntı olabilir. K'Sante ultisini kullandı burada. Yavaşlatmasını kullanıyor Lee Sin. Şimdi Q'sunu tutturdu. Güzel bir totem geldi. Rell ultisini kullanıyor orada. Aatrox'u da zıplatıyor. Rell'den çok güzel bir kitle kontrol. Zeus çok güzel dodge'ladı burayı yalnız ama arka taraftan gelen bir Karma var. Ve Karma burada skoru almayı başarıyor. Skoru aldırmayı başarıyor takım arkadaşlarına. Ve yine Fox tarafı burada üstün çıkıyor. İşte orta koridor ittirme gücü de burada ufaktan aslında karşılık veriyor. Faker plakasını aldı.
İşte verilen skorlara karşılık T bir tarafı sürekli bir şey aldığı için aslında altında o kadar da geriye düşmüyor. Tabii ki bir üstünlüğü var. Bu arada Keria'dan güzel bir ulti geldi. Tabii ki üstünlükleri var altın olarak. Ama burada gerçekten o plakalar kesinlikle oyunda tutuyor T bir tarafını diyebiliriz. Yine alt koridorda ormancının yeri belli olduktan sonra dürten bir T bir tarafı, özellikle Keria tek başına. Baksanıza Q'lar tutmaya devam ediyor ve burada e, ittirilmeye devam ediyor. Kalista'nın üste dönmesi gerekiyor burada. Faker bazı şeylerin ters gittiğini anladı. Çünkü Karma üzerine koşuyor, ne ayak gibisinden. Lee Sin'den bir Q yedi ama Faker'ın çok da umurunda değil. Zaten ışınlanı var. Burada rahatlıkla bir ışınlan atıp koridora geri gelecektir diye düşünüyorum. Evet, alt koridordan plakalar alınıyor. Yalnız üçüncü plakayı alacaklar burada. Çünkü Kalista üste döndü. üçüncü plakayı da almayı başarıyor T bir tarafı. Yani kaybettikleri, ya kaybettikleri derken iki tane baskın yedikleri, net baskın yedikleri, iki tane Lee Sin sıçrası yedikleri koridorda minyon sayısında önde kalmaya devam ediyorlar. Üzerine plaka almaya da devam ediyorlar. Yani bu T bir alt koridoru rakibin alt koridoruna karşı ne kadar güçlü bir tercih yapmış, bunu buradan anlayabilirsiniz. Normalde bu tarz baskınları yiyen taraflar genelde baskıyı yiyen taraf da olur. Ama burada gerçekten T bir alt koridoru iyi iş başarmış. Altın farkına baktığınız zaman hani iki yüz altınlık Varus üstünlüğü var. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki skor kalmadı Kalista'da. Lee Sin'de kaldı skorlar. Bu da Fox'un bence biraz şanssızlığı. Ya beş skorun dördünün Lee Sin'de kalması iyi gibi gözükse de erken oyunda kalan bir iki skor her zaman ormancıya iyidir diye düşünüyoruz. Ama sonrasında o dört skor değil de mesela iki skor Lee Sin'de, bir skor Kalista'da, bir skor da Karma'da olsa o zaman Fox tarafı çok daha mutlu olurdu. Bundan emin olabilirsiniz. Oner'i yakaladılar burada ama Oner şu an tank yani. O Gumayushi'ye direkt olarak yani savaş başlatacaksanız bu kompozisyonla ancak Kalista sıçrasıyla yaparsınız. Burada Kalista sıçrasını atıp savaşı başlatıyor ve Varus'un, Gumayushi'nin hem sıçrasını hem şifasını alıp skoru da üzerine almayı başarıyorlar. Ezreal'dan bir ulti denemesi ama çok bir şey olmadı orada ve Kalista da plakaları bu sefer alacak. İki tane plaka alır gibi geliyor bana. Güzel oyun. Yani burada Fox tarafı erken oyunu çok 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 iyi oynuyor ama işte bahsettiğimiz gibi altın farkı bu skor farkına rağmen bence az. Yani bin üç yüz altın farkı çok çok az arkadaşlar. Çünkü üst koridorda ufak da olsa bir minyon farkı var. Orta koridorda minyon farkı hiç yok. Alt koridorda hala Varus'un üstünlüğü var. Bunlar emin olun e, fark yaratan şeyler. İkinci plaka altını sanırım boşa gitti orada. Göremedim tam.
Zeus bir şeyler denedi ama oradan da bir şey çıkmadı. Bir plakayı almayı başaran K'Sante var. Yani şu an Oner'in bir şeyler yapması lazım. Yani bu böyle olmaz. Tamam, e, Ezreal aldık, Varus aldık, alt koridoru kazanacağız. Ama alt koridora da bir yardım lazım. Yani böyle koridorlar genelde baskı yer. Bu baskıyı da bir şekilde kurtarmaları lazım. Takım arkadaşlarının da yardımı gerekiyor kesinlikle. Onu da hatırlatmak isterim sizlere. Bu arada Ezreal ilk eşyasını yetenek gücü eşyası kasıyor. Bu arada Lee Sin ile Rell'in arasındaki altın farkı da bin altı yüz altın. İşte aslında problem tam olarak burada Fox için. Tüm altın farkı, hatta yani bir tık T bir ormancıyı çıkarınca önde bile çıkıyor günün sonunda. Tüm altın farkı ormancıda. Yani Lee Sin'in olmadığı bir yerde ya da Lee Sin'in kötü oynadığı bir pozisyon gerçekleştiği anda Fox aslında hiç önde olmadan bir savaş yapacak. Burada alamet için bir Fox tarafı oraya yönelmiş ama alamet için oraya yöneldikleri anda T bir tarafı oyunun ilk kulesini alt koridordan almayı başarıyorlar. Mesela bu Fox tarafı için fena olmayan bir şey. Normalde ben alameti böyle durumlarda sevmem. Bunu hep söylüyorum. Burada niye sevdim? Onu da söyleyeyim. Fox tarafı alt koridorda sürekli baskı yediği için, o Karma'nın sıçrasını aldı. Sürekli baskı yedikleri için bir şekilde o baskıdan kurtulmak için koridordan çıkıyorlar. Alamet alıyorlar. Bu da hani sen kulemi zaten alacaksın, al. Ben de bari alameti alayım, orta koridor kulesine falan açarım gibi bir mantık oluyor. Ben bunu seviyorum yani. Zaten vereceğiniz bir şey varsa, hiç savunma şansınız yoksa eyvallah, ben bunu kabul ederim. Ama savunma şansınız varsa bu tarz durumlarda alameti zaten o Lee Sin alır, savunmanız lazım. Ama Lee Sin o alt koridoru terk ettiği anda bu sefer T bir alt koridoru o kuleyi zaten alacaktı ve hani tüm plakaları alan bir T bir alt koridoru gerçekten oyunda fark yarattı. Bu arada eşyanın adını bilmiyorum. Özür diliyorum. Ezreal'da şu an biten eşya. Bunu eşyanın alınmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de hani Ezreal zaten çok menzilden vuruyor. Birincisi, ikincisi de her yetenek tutturduğunda sürekli rakibe bir görüşü oluyor Ezreal'ın. Yani bir Q tuttuğu zaman diğerini tutturmak çok daha kolay oluyor. Çünkü rakibi görüyorsunuz. Bunun en çok yaşanan şampiyonlardan bir tanesi Xerath ve Hwei. Gerçekten çok uzaklardan yetenek tutturuyorsunuz ve bir tane tuttuğu zaman diğer yeteneklerinizi tutturmak çok daha kolay oluyor sizin için. Yalnız burada Ezreal'ı yakalamayı başarıyorlar. Bayağı da hasar vurdular. Sıçrasını almak istedi. Hani sıçrasını atmak zorunda kaldı burada. İşte Q yeteneğini fulllediği için Kalista biraz bu tarz hasarlar çok oluyor. Baksanıza arkadaki minyon dalgasına da tek atıyor. Bu da koridoru daha hızlı ittirmesine yol açıyor. Yalnız burada Faker K'Sante'ye yakalandı. Neden ultisini kullanmadı Closer? Onu anlamadım. Ultisini kullansa sanki Faker'ın belki de sıçrasını alacaklardı. Ama ya alacaktı diyelim. Ama kullanmak istemiyor. Ya birebir de büyük ihtimal öldüremez bu arada. Hasarı yetmeyebilir. Çünkü Seraph'ı da var orada Orianna'nın. Ama yine de sanki kullanılabilirdi. Burada üçüncü ejder var. üçüncü ejder Hextech, Hextech ejderi ve Hextech ruhu demek bu. Keriye yalnız yine Yarı canla oradan çıkmak zorunda kaldı. Hextech ruhunu eğer ki Fox tarafı alırsa, yani kompozisyon farkı vesaire demeden gerçekten problemli bir hale gelir maç. Ve bunu sanırım almayı başaracaklar derken T bir tarafı savaşmak istiyor ama canlar çok azaldı. Oner içeriye çok güzel bir şekilde girdi ama çok yalnız kaldı içeride. Zeus'u arka tarafa atmayı başarıyorlar. Lee Sin burada yalnız ejderi almayı başardı. Oner düştü. Arka tarafta Zeus Renata'yı öldürmeyi başarıyor. K'Sante herkes orada savaşın dışına itti. Çünkü gerçekten şu an Orianna, Varus, Ezreal üçlüsünün şu K'Sante'yi öldürebilecek hasarının olduğuna inanmıyorum ben. Ve burada zaten öldüremiyorlar. K'Sante rahatlıkla orada ultisini kullanmadan arka tarafı tanklayıp hayatına devam ediyor. Ve birebir skorda çıkmalarına rağmen avantajlı çıkan yine kim? Fox. Niye? Çünkü ejderi almayı başardılar. Bir sonraki ejder ne ejderi? Artık ruh ve Hextech ruhu. Oyunun en güçlü ruhu diyebiliriz. O yüzden problemli bir durumda T bir. Ama amasını söyleyelim. Şimdi oyunda altı yüz altınlık bir fark var. Yalnız Lee Sin Faker'ı yakaladı burada. Ultisi olsa burada Faker'ı öldürme ihtimali çok çok yüksekti. Şimdi oyundaki altın farkı yine çok az. Şimdi bu altın farkı az olmasının sebebi şöyle sıkıntılar olacak. Dördüncü ejderde eşit eşya, neredeyse eşit eşya savaşılacak. Bu Kore'de çok fazla gördüğümüz bir şey. Ben her videoda anlatıyorum. Savaşı tekrar izleyelim. Öncelikle şimdi Oner aslında giriyor. Evet ama zaten Kalista Renata ultisini kullanıyor. Hasar yok. Ee, Renata biraz sıkıntılı bir pozisyonda kalıyor. Ama zaten Renata ultisi bir disengage yapıyor. Engage yok ama disengage var Fox tarafının. Zeus da sıçrasına atıp kaçmak zorunda kalıyor. Yani böylelikle şimdi bak Kore'de ben bir sürü videomu izlemişsinizdir. İzlediğiniz çoğu videoda ben bunu söylerim. Şimdi bak altın farkı böyle gittiğini varsayın. Ekstra bir şey olmadığını varsayalım. İkinci eşyasını yeni bitirmiş Karma. Orianna'ya baktığımız zaman kozmik hızlandırıcı alıyor. Birazdan bitirecektir. Kozmik, kozmik hızlandırıcı eşyaları tamam. Nişancılar arasında her şey aynı. Toteme kadar en ufak detay aynı. Buraya da okeyiz. İkinci eşyasını alan bir K'Sante var. Üçüncü eşyasını bir sonraki ejdere kadar alması mümkün değil. Ama Aatrox ikinci eşyasını ejderden önce alabilir mi? Alabilir. İki buçuk dakikada bunu bir şekilde bulabilir değil mi? Bunu da koyduk cebe. Destek taraflarında eşyalar eşit. Doğru mu? Birer eşya. Lee Sin burada fark yaratan isim. Yani eşya olarak. Onda da Rell'in aldığı eşyalar ucuz oluyor. Yani Rell gidip mesela ikinci eşya cehennem maskesi alsa ne yapacaksın? Çok ucuz oluyor. Otomatikmen hani altın çok kazanamayan Rell ucuzluktan dolayı eşya farkını kapatıyor.
O yüzden de tank şampiyonlar daha çok oynanıyor. Çünkü eşyalar çok ucuz. Siz çok fazla altın kazanamasanız da, yani takım arkadaşına bıraksan bile orman kamplarını bir şekilde eşyalarını alabiliyorsun. Bu da önemli bir detay olmuş oluyor. Bir de Ezreal'ın şimdi mesela tabii ki çok inanılmaz hasarlar vurmayacak Ezreal. Ezreal'ın asıl amacı koridor. Bunu söyleyelim. Ama oyun uzadıkça sonuçta tier almış bu şampiyon. Mana veren alacak. Mana verenden sonra aldığı her eşyada Ezreal ekstra güçlenecek. Doğru mu? Renata güçlenmesi tabii ki devam edecek. Ama Ezreal o konularda rakipte savaş başlangıcı olmadığı için bir tık daha güçlenecek. Burada Ezreal olduğu için söylemiyorum. Sallıyorum şu an. Abi o zaman madem dürtecekti Vel'Koz alsın diyenler olacaktır. Şimdi Vel'Koz'un Ezreal gibi hareketli bir yönü var mı? Sen şimdi Kore Ligi'nde sence Vel'Koz oynayabilir misin kolay kolay? Çok zor. Çünkü niye? Rakipte çok net savaş başlangıçları oluyor. Ha bu maçta yok mu? Yok. Ama yine de bir şekilde rakip seni yakalayabilir. Ezreal'la o dürtmelerde çok daha esnek davranabiliyorsun. Çok daha agresif oynayabiliyorsun. Aslında mantık o. Yoksa buraya Lux da alırsın. Yoksa Xerath da alırsın. Hepsi kısmen aynı şey. Bir de parantez açalım. Birinci seviyede, birinci seviyede o otomatik saldırılarla yapılan takaslarda Ezreal'ın gücü hiçbir şampiyonda yok. Bunu kabul edelim. Yani zamanında ne yapılıyordu? Caitlyn destek. Neden Caitlyn destek yapılıyor? Çünkü birinci seviyedeki o takaslar acayip önemli. Alt koridor ittirme gücü önemli. Şimdi burada Caitlyn destek değil, Ezreal niye? Ezreal daha oynak, daha dürtmeye odaklı gibi düşünebilirsiniz. Bakın şu an mesela Oner Şövalyenin adağını tercih etti. Şövalyenin adağı aldı. Serildas'ını bitirmiş. Aatrox var ve bir sonraki ejdere geldik. Ruh ejderi. Eşyalara baktığımızda nişancılar tamamen eşit. Orta koridorlarda bir kuvvet kitabı fark var. Ormanda bir yakut kristal, bir uzun kılıç. Kalista yakalandı yalnız burada çıkmasını biliyor. Ormanda bir uzun kılıç, bir yakut kristal. Üst koridorda da Negatron var. Yalnız burada Ezreal işte farkını ufaktan göstermeye başladı. Kalista'nın yüzde altmış canını düşürdü. Aynı şekilde Lee Sin'i de yüzde altmış canı düşürdü. Bu adam mesela şu an Ezreal görevini yaptı. Bana sorsanız böyle. Gerçekten bakın savaş başlangıcı olmadığı için Renata sıçrayla girdi yine aynı şekilde. Varus'a yaptıkları engage gibi bu sefer Oner çok iyi oynadı. İnanılmaz tankladı. Zeus ne yaptın sen? Zeus arka tarafı yok etti resmen. Tek attı. Gerçekten arka taraf bildiğiniz tek yedi ve Oner iki saattir yapamadığı görevini yaptı, tankladı. Ezreal savaştan önce rakipteki Lee Sin ve Kalista'nın canını yüzde altmışa düşürdü mü kardeşim? Düşürdü kardeşim. O zaman bu Keria görevini yapmış oluyor. Bu benim görüşüm. Çünkü dürtme şampiyon oynuyor. Sen o adamdan takım savaşında kitle, kitle kontrol oynamıyor ki. Adamda kitle kontrol yeteneğinde yok zaten. Bak izle pozisyonu. Canlara bak. Görüyor musun? Yok tutuştur attı. Sen de at abicim. Savaşa adam canı az başlayacaksa sen de at tutuştur.
Anladın mı? Çok da önemli değil. Ezreal'la bir daha tutuştur atacak menzile giremeyebilirsin. Bunlar önemli şey bak. Oner'e baksana nasıl tanklıyor. Başka hiç kimse hasar yemiyor. Zeus. Arka tarafa ne biçim sıçratmış. Bu arada Ezreal da ufak ufak vurmaya devam ediyor ha arkada. Gumayushi de taramış. Faker'a çok dikkat edemedim takım savaşında. Gerçekten T bir tarafı durdu durdu. on numara bir takım savaşı yapıp hayatlarına devam etti. Şimdi geldik üstünlük kurma mantığına. Şimdi altın farkı üç bin. üç bin altın farkı hala oyunda Kore Ligi'nde oha çok öndesin dedirtmez. Niye dedirtmez biliyor musunuz? Bak durdurayım anlatayım. Faker'a baktık. Bir tane infilak değneği var. E burada da iki tane kuvvet kitabı, aynı iş. Yarım eşyası var, iki buçuk eşya, iki buçuk eşya diye düşünelim. Nişancı'da üste dönse sekiz yüz dokuz yüz altını banko vardır Kalista'nın şu an. Yani burada bin üç yüz var. İşte dört yüz beş yüz altınlık bir fark diyelim. Bunlar farklar değil. Ama ne olacak biliyor musunuz? Baron alındı çünkü. Baron alındığı anda tüm kuleler alınmaya başlanacak. Şu an kule yok oyunda. Herkes birer kule almış. Ama geldi ikinci kule. T bir için yani Baron'dan sonra ilk kule. Şimdi alt koridor ikinci kulesine yönelecekler büyük ihtimal. Neden? Çünkü Faker oraya zaten kıvama getirmeye başladı koridoru. Üst koridorda karma var. Üst koridorda T bir'da kimse olmadığı için şu an üst koridoru kulesini almak istemek zaman kaybı T bir için. Ta gideceksin, orayı ittireceksin, o minyonları bekleyeceksin. Bak şöyle düşünün. Üst koridora gitmiş olsalar bu minyon dalgasını ittirip şu minyon dalgasını beklemek zorunda kalacaklar. Bak şuradaki kırmızı minyon dalgası. Ama burada zaten Faker'ın getirdiği hazır bir koridor var. Bununla alalım bari. Zeus niye orta koridorda? Rakip takım eğer ki orta koridoru almak için çok agresif bir hamle yaparsa otomatikman Zeus korumaya gelecek. Koruyamayacağı kadar kişi gelirse de alt koridordan diğer dörtlü inhibitör kulesini alacak. Böyle bir düzen. Baktılar orta koridora gelen yok. Alt koridor inhibitör kulesini zorlamaya hiç gerek yok. Üste dönüyoruz. Paralarımızı bozduruyoruz. Bozdurduk paraları. Bu sefer Varus'ta bir yay bir tek kılıcı fark oluştu. Bu mesela biraz artık farkı arttıran bir şey. Tabi yine hala mükemmel değil. Tam eşya her zaman en büyük farktır. Bunu unutmayın. Mesela rakipte tek kılıcı vardır. Sende tam eşya. Bu eşya farkı demektir. Rakipte ne kadar altın harcamış olsa daha iyi eşyası için. Tam eşyanın verdiği statları genelde hiçbir eşya vermez. Şimdi bakın T bir üste döndükten sonra buraya gelip Faker'da bu sefer Faker bu görevi üstleniyor alt koridor için. Ultisini bile kullandı gördüğünüz gibi. Zeus bu sefer buraya geliyor. Ama bu sefer Fox tarafı, T bir tarafı daha ikinci kuleye vurmadan, daha koridoru ittirirken orta koridor kulesinde toplandığı için bu sefer Fox tarafı inhibitör kulesi riskini vermiyor. Şimdi burada en başta anlattığım mantık devreye girdi. Fox dedi ki abi zaten biz üst koridor ikinci kulemizi koruyamayacağız. Çünkü karşıda Varus, Ezreal falan var.
E o zaman biz ne yapalım abi? Orta koridor kulesini alalım. Bence worth. Çünkü zaten vereceksin. Bunun bir benzeri ne yapılıyor profesyonel maçta? Baron alırken rakip, diyelim ki sen tek kaldın. Rakip takım baron alıyor. Hop sen gidiyorsun bir kule almaya çalışıyorsun. Rakip ormanı almaya çalışıyor. E zaten baronu vermişsin. Önüne bakacaksın. Burada da Fox bunu yaptı. Ha çok mu iyi? Yapabileceğinin en iyisi. Biz böyle bakıyoruz bu tarz olaylara. Kesinlikle bence gayet okey bir şey. Ha ama az önceki gibi ikinci kuleye vurulurken, T bir ikinci kuleye vururken bunu yapsa Fox, bu sefer inhibitör kulesi, hatta inhibitör gidecek. O zaman Word'lükten, yani Fox için mantıklı olmaktan çıkacak. Ha bazı durumlarda ulan inhibitörü de biz vereceğiz diye de bilirsiniz. Bu sefer yan koridor ikinci kule alırsan iyi olur ama. Yan koridordan diyelim Karma şu an ikinci kuleyi alıyor, inhibitör verdin. Çok da kötü değil. Hani kötü, hani düşünüyor sanki inhibitör veririm ben, koruyamam. O zaman bunu yapmak çok da kötü değil. Aklınızda bulunsun. Yalnız Keria rakibi bakın ne kadar darlıyor. Yani nerelerden ne kadar, bak şu an hiç hayatınızda böyle bir destek gördünüz mü? Bak ne kadar sinir bozucu. Baksanıza, yakalayamazsın engage'i. Ama Nautilus olsaydı, ama Leona'sı olsaydı, böyle şampiyonlar olsaydı Ezreal'la bunları yapamazdı mesela. Bunlar önemli detaylar. Şu an eşya farklarına baktığımız zaman arkadaşlar üçüncü eşyasını bitiren bir Faker, üçüncü eşyasını bitiren bir Varus. Şu an Kalista'da mesela bir hançer, bir tek kılıcı var ama eşya bitmiş bir Varus var. Üçüncü eşyasını tamamlamış. Burada Orianna neden Makber çiçeği almadı acaba? Ben onu merak ediyorum. Rakipte öyle inanılmaz bir büyü direnci yok. Ama genelde böyle durumlarda Makber çiçeği tercih ediliyor. Ee, daha hem daha ucuz hem de takıma da katkısı var. Burada büyük ihtimal kozmik hızlandırıcı aldığı için Faker, hem de çizmesi olduğu için hiçlik değneğine gitti. Çünkü neden? Hani orada yetenek hızı zaten istediği bir konumda büyük ihtimal. Oradaki yetenek hızı Makber çiçeğindeki çok da istediği bir şey değildi. O yüzden Void Staff aldı büyük bir ihtimalle. Benim görüşüm en azından bu yönde. Bu arada bir tek kılıcı daha ekledi Gumayushi üzerine. Şu an T bir tarafı koridorları iyi ayarladığı için sürekli takım arkadaşlarının minyonları da çok iyi durumda. Faker üç yüz milyon dakika yirmi sekiz, Gumayushi de iki yüz doksan milyon. Fox tarafı alt koridor kulesini aldı ama hani bu kuleyi böyle bedava alamazsın. Çünkü kendi ikinci kulen bile yok alt koridorda. Bu da rakiple savaşmak zorunda olduğun anlamına geliyor eğer yakınsa, ki öyle oluyor. Gördüğünüz gibi Oner içeriye direkt olarak girdi. Arka tarafa yalnız Closer'dan çok kötü bir ışınlan. Yani karma ile atılması, yani Kennen misin kardeşim sen? Çok kötü bir ışınlan. Oha! Aatrox yüzde otuz candan Kalista'ya eşyasıyla tek attı. Bu arada takım savaşlarına Zeus'u yazabiliriz yani. Tamam, Keria destek oynadı Ezreal falan ama günün sonunda Zeus takım savaşlarında Rell'le beraber o kadar iyi oynadı ki şu an Rell'i öldüremiyor mesela sol taraf. Hasar hiçbir şekilde yetersiz ve Zeus da öyle hasarlar vuruyor ki yarıp geçiyor resmen rakibi. on üçüncü seviye olan da bir Keria var bu arada. Onu da hatırlatalım. Rakip destek kaç seviye ona bakmak istiyorum. on birinci seviye rakip destek.
Ve burada artık T bir tarafı dakika otuzda Gumayusi'den güzel bir defansif sıçra, ne olur ne olmaz diye arka tarafta Renata'yı yakaladılar. Zeus bunu öldürmeyi başarıyor hemen. İnhibitöre de vuracaklar. Yalnız kovalamak mı istiyorlar derken aynen inhibitörü Nexus'a vurmayı bıraktılar. Arka tarafta Zeus yine yüzde otuzdan eşya ile Kalista'ya tek attı. Bir dakika içerisinde iki kere Kalista'yı öldürüyor ve T bir çok net bir galibiyet alıyor. Bana sorarsanız alt koridorda daha iyi oynayabilirlerdi. Bir tık böyle çökezlediler. Tökezlediler artık ne denirse. Ama günün sonunda o kadar baskıya rağmen alt koridoru yine de kazanmayı başardılar. T bir tarafını tebrik ediyoruz. Yarın akşam yedide buluşmak üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok T bir analizi için videoyu beğenin yeterli. Görüşmek üzere. Bye.